Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Şahin. Bu dersimizde sizlerle birlikte Laravel'de controller yapısına bir giriş yapacağız. Öncelikle controller'ları ne için kullanırız, bundan bahsedelim. Controller'lar e, aynı tipteki işlemlerinizi gruplayabildiğiniz, daha temiz, daha okunaklı kodlar yazabildiğiniz yapılar. E, şundan daha temiz diyorum. Tabii yine sizin yazdığınız koda da bağlı biraz. E, burada rotalar tanımlıyorduk web P H P'mizde. Bu rotalarda ikinci parametre olarak, yani rota sınıfının e, metoduna, yani get, post, delete, patch artık hangi metotsa onun ikinci parametresi olarak bir fonksiyon veriyorduk. Bu fonksiyonları burada tanımlamak yerine controller'ımızın içinde tanımlayarak buradaki kod kalabalıklarını kısaltabiliriz. Burada sadece rotalarımız olur. Yani burada controller'ları işaret eden e, rotalarımız olacak. Ve bu burada e, kontrol etmeniz gereken tek şey şu olacak. Aa, U R L yapısı bu, işte controller bu, şu metotta çalışıyormuş. Yani direkt o controller'a girip o metodu orada düzenleyebilirsiniz. Orada kodlarınızı yazabilirsiniz. Yani o tarz e, daha okunaklı e, kod yazmanıza yarayan ve işlemlerinizi gruplayabildiğiniz yapılar arkadaşlar. Şimdi bu rotalarımı siliyorum. Şimdi terminalimi açıyorum. Şunları kaldıralım. Komut sistemine geçtim. Şimdi P H P artisan make controller diyeceğim. Ee, artisanıma controller oluştur diyorum. En sonunda da bir controller'ıma bir isim vereceğim. Mesela ana sayfa controller dedim. Yani burada bir rota tanımlarken atıyorum ana sayfada şu public'i çalıştırdığım zaman, şu anda herhangi bir rota, rota olmadığı için dört yüz dört aldık. Herhangi bir rota yok. Ee, şu anda buranın rotasını oluşturduğum zaman bu ana sayfamın içinden bir metodu çağırmak istiyorum ben. Ne diyelim ona da? Ee, ana sayfa diyelim mesela. Ana sayfa metodum çalışsın. Ee, ana sayfa metodumu çalıştırdığım zaman da ekrana merhaba dünya yazsın istiyorum. Şimdi ben bunu nasıl çalıştıracağım? Bu rotayı nasıl tanımlayacağım? Aynı şekilde route get diyorum. Get ile gelindiğinde çalışsın. Ee, ana sayfada, yani ana U R L yapısında direkt domainime girdiğinde çalışacak olan U R L'i belirledim. Ardından app H T T P controllers, yani namespace'imi girdim. Ana sayfa controller, iki nokta üst üste iki kere yazıyorsunuz ve peşine class. Yani ben burada ana sayfa controller sınıfımı e, burada gösteriyorum. İkinci e, eleman olarak da diziye hangi metodun çalışmasını istiyorsam o metodun ismini. Buradaki metodumun ismi ana sayfa.
Yazdığımda artık diyecek ki rotaya geldi. Buraya girdiğinde ne yapacağım ben dediğinde yazılım ana sayfa controller sınıfı. Sınıfa geldi. Sınıfı buldu. İkinci veride ne var? Ana sayfa isminde bir metot bulmamı istiyor diyor yazılım. Geliyor buradaki ana sayfa metodunu buluyor ve çalıştırıyor. Daha kısa, daha anlaşılır gördüğünüz üzere. Burada düşünün ki yüzlerce rotanız olacak belki. Tabi ileride resource controller'lar falan var. Bayağı beş altı tane e, rotayı tek seferde yazabiliyorsunuz onlarla. Onlara da geleceğiz. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz üzere ekrana merhaba dünyayı yazdırdı. E, burada illa sadece tek metot belirlemek zorunda değilsiniz. E, şöyle bir ufak bir örnek yapalım. Mesela make controller üye controller dedim. Şimdi burada ne diyelim? Mesela admin paneli yazıyorsunuz. İşte üye controller'ın içinde üye listesi olsun. Mesela hemen bir metot yazalım. Şöyle liste dedik. Mesela üyelerin listesi dedik. İşte ardından üye düzenle dedik. I D dedik. Mesela üyenin I D'sini aldık. View demeyelim. Düzenlenen üye I D'si dedik. Ee, üye sil olabilir. Silinen, aklınıza gelebilecek işte üye ile alakalı yapılacak olan e, create, read, update, delete işlemleri gibi e, burada o işlemleri yapabilirsiniz. E, tabi bunlar get metoduyla olanlar, bir de post metoduyla gelecek olanlar var. Orada da e, bağımlılık enjeksiyonu var. Onu göreceğiz birazdan. E şimdi burada bunu mesela nasıl yapabilirim? Örneğin hemen bir ön ek vereyim mesela. Üyeleri sınıf, yani üyelerin kontrolörünü sınıflandırdım ben burada. E, işte ister istemez muhtemelen yani sizin de e, yapacağınız şey işte bu listeye geldiğinde vesaire U R L'de illaki bir e, ön ek olacaktır. O işi kısaltmak için hemen burada prefix yerleştiriyorum. İsmine de bir prefix atıyorum. Grup diyorum. Şimdi hemen e, listeyi çağıralım mesela. Liste dedim.
Pardon. App H T T P controllers neydi? Üye controller sınıfımda liste. İsme de şöyle diyelim. Gene liste olsun. Şimdi geldim. Girdim. Takır takır çalışıyor. İşte diğerlerini yazdıracağım. Üye düzenle mesela. Buraya üye düzenle gelsin. İsmi de üye düzenle olsun. Bu isimleri siz kendiniz verebilirsiniz. Ben aynı veriyorum. Ee, o size kalmış bir durum. Mesela işte I D sonrasında düzenle. Hemen mesela çalıştıralım. iki slash düzenle dediğimde bakın düzenlenen, e, üyenin I D'si iki. Bunu aynı şekilde alıp mesela burada şu şekilde de yapabilirsiniz. Sil diyebilirsiniz. Sil dediğimde silinen üye I D'si iki. Bu şekilde gruplandırmaları yaparak, e, daha kısa kodlar yazmayı, e, başarabilirsiniz. E, bu sizin için de çok önemli. Yarın öbür gün işte kodlarınıza tekrar döndüğünüz zaman baktığınızda, e, bir geliştirme yapmak istediğinizde kodlar birbirine girmemiş olacak. Controller'larınızın içinde işlerinizi yürüttüğünüz için, e, o kontrol, ilgili controller'a gidip orada işleminizi halledeceksiniz. Şimdi bir de şu var. E, invokable controller'lar var. Hemen ona da bir değinelim. O nasıl oluyor? Şimdi mesela burada ana sayfa controller yazdım. Bir metot ismi verdim. Burada da o metodu belirttim mesela. Bunu belirtmek zorunda değilim invokable controller'larda. Şimdi buradaki controller'ı siliyorum. Tekrardan o kontrolü oluşturacağım. Aynı komutla. Şöyle önce bir şeyi silelim. Komut sistemini temizleyelim. Daha rahat görünsün. P H P artisan make controller ana sayfa controller diyorum. Ardından bir parametre vereceğim ben bu komuta. Tire tire invokable dediğim zaman bu kontroller, yani bu kontrolcü veya controller artık ne derseniz, e, tek fonksiyonla geliyor. O da ne? Invokable. Invoke, e, fonksiyonuyla geliyor. Hazır olarak P H P doc, e, standardına göre burada dokümantasyonu da geldi. Burada mesela bunun için ben burada işte alt tire alt tire invoke metodunu çalıştır demek zorunda değilim. Artık bu diziyi kaldırıyorum. Tek, e, fonksiyon olduğu için buraya sadece controller'ımı gösteriyorum. Ve artık çalışmaya hazır. Hemen şurada da geri döndürdüğümüz bir değer olsun. Çalıştığını görelim. Merhaba, e, invokable controller diyelim. Yenilediğimde gördüğünüz üzere verimi ekrana yazdırdı.
Ee, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Seve seve de yardımcı olurum. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler diliyorum.